Ve yeni bir haftaya başladık. Aynı zamanda Eylül ayına da başladık. Pazartesinin 1 Eylül'e denk gelmesi çok güzel oldu ama kripto paralarda düşüş trendi devam ediyor. Çok bir heyecan yaratmadı. Bu hafta ve Eylül ayı içerisinde neleri bekliyoruz, neleri konuşacağız ve nasıl başladık? Hepsini hızlıca inceleyeceğiz. İlk başta düşüş trendinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Thumbnail'lerden de gördüğünüz gibi yatırımcı bekleme modunda. Evet, gerçekten ne olacağını kestirmeye çalışıyor yatırımcı. 108 bin doların altına dahi düştü. Hatta 107.300'lere kadar indi diyebiliriz Bitcoin için hafta sonu. Daha sonra hızlı bir şekilde 109 bin dolar seviyelerinin üzerine çıktığını gördük. Hatta 109.800'lere çıktığını gördük. Bitcoin'de kurumsal alışların devam ettiğini görüyoruz. Altcoin haberlerini biraz hızlı geçeceğim ama Bitcoin'e baktığımız zaman, Ethereum'a baktığımız zaman kurumsal alışlar devrede. Bu hem Fed'in faiz indirimini getirmesiyle birlikte yaşanacak yükselişin, Eylül başında beklediğimiz yükselişin gelmesi için güzel bir sinyal. Bir diğer önemli konu da spot altcoin ETF'leri. Cardano için, Ripple için bunları sık sık konuşuyoruz. Sadece küçük altcoin'ler için bunun negatif etki yaratıp yaratmayacağı konusunda yatırımcıların, analistlerin tereddütleri var. Ama büyük altcoin'lere, yani büyük hacimli market cap, yani piyasa değeri yüksek altcoin'ler için Cardano'da, Ripple'da çok güzel etki bırakması bekleniyor. Tabii bunların fiyatlanmasının da önceden olacağının, yatırımcının haberi satın almasıyla birlikte fiyat yükselişi gerçekleşeceğini de hatırlatalım. Yani teknik olarak Fed kararı öncesindeki yükseliş için şu an içinde bulunduğumuz düşüş trendi de bir fırsat olabilir deniyor ve önümüzdeki dönemdeki altcoin yükselişleri için aslında Eylül ayında konuşacağımız şey de gelecek spot altcoin ETF'leri olacak. Para akışı ve kurumsalların yatırımlarının artması için. 14 Ağustos'taki verilere baktığımız zaman Ethereum tabi zirve görmesiyle hızlı bir yükseliş yapmasıyla birlikte Bitcoin gibi Ağustos'un ikinci yarısından beri aslında düşüş trendini takip etti kesinlikle diyemeyiz ama o da yine son birkaç haftada düşüş trendini koruyor desek doğru olur. Aslında güçlü tutunan Solana'ydı. Yine 200 dolar üzerinde tutunmaya çalışıyor. 210 dolarları geçtiğimiz hafta hatta üzerini görmüş olsa da 200 dolarların üzerinde şu an tutunmaya çalışıyor. Soldaki Solana ağındaki ilginin artması, Solana'nın yükselmesi meme coin'lere tekrar ilgi artacak mı sorusunu sorduruyor. Hafta başında ve hafta sonunda evet yükselişler gördük. Dogecoin için, Dogecoin bir Solana mimi değil ama yine de şaka kripto paralarının babası diyebiliriz. Yükseliş beklentileri de fazla.
Bitcoin için 109.236 dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz şu an. Ethereum ve altcoin'lerde düşüş var. Hafta sonu baktığımız zaman Bitcoin Ethereum'un önüne geçti. Evet, altcoin yükselişlerinin önünde altcoin yükselişlerini getirebilecek bir Bitcoin yükselişi gördük ama düşüş trendinin korunduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz grafiklere baktığımız zaman. Bitcoin için destek seviyesi 107.500 dolar seviyesi yaklaşık olarak diyebiliriz. Şimdi direnç olarak da yine düşüş trendinin devam etmesi halinde 109.800'ler yaklaşık seviyesi olacak ve bakalım trendi korumaya devam edecek miyiz? Önemli olan Bitcoin düşüşü devam ettiği sürece altcoin'lerin de nefes alamıyor olması ve yatırımcı gözü Fed'in kararı ile birlikte hızlı bir yükseliş beklendiği için Bitcoin'de. O yüzden tüm altcoin yatırımcıları ister istemez Bitcoin'e ve tabii Ethereum'a bakmak durumunda. Şu aralar Bitcoin biraz daha önde altcoin'leri anlamak için aslında. Çünkü Fed'in kararını bekliyoruz. Daha doğrusu kararın getireceği fiyatlanmayı. Ethereum'a baktığımız zaman da üçgen formasyonundan nasıl devam edecek, kırılım gelecek mi? Bu bizim için çok önemli. Yaklaşık 4330 dolarlarda da desteği oluyor. Hızlı bir şekilde altına sarkarsa buradan kuvvetli bir düşüş ve 4000 dolarlar gelebilir. Ama piyasanın yükselmesi, Bitcoin'in yükselişi başlatması ile birlikte bu formasyondan kuvvetli bir yükseliş dalgası da gelebilir. O yüzden direnci mi kıracak yoksa desteğin altına mı sarkacak, bunu görmemiz lazım. Benim oyum Eylül ayı içerisinde direnci kırıp hızlı bir yükseliş yapmasından yana. Solana'da 210 dolar seviyesinin üzerine çıkmışken geçtiğimiz hafta bu hafta sonu 205 dolar seviyelerini geçemedi. Şu an 200 dolar seviyesinin üzerinde hala tutunmaya çalışıyor ama destek seviyesinin 198 dolarlar olduğunu görüyoruz. Hafta sonu 197 doların da altına düştü ama yükseliş trendini koruduğu için Solana ve Solana ağındaki altcoin'ler için güzel bir tablo oluşturdu. Yine de hızlı bir şekilde mesela Raydium'da düşüş gördük ama o da trende kadar indi. Yani bir kırılım, bir daha hızlı düşüş, beklenmedik bir düşüş yapmadı. BNB yaklaşık 850 dolarlardan hafta sonu kuvvet aldıktan sonra tekrar bir yükselişe geçebilir. Bu da bizim için önemli. BNB yükselişleri bazen altcoin yükselişlerine ters olabiliyor. Hızlı yükselişler görebiliyor altcoin'lerde hızlı yükselişler olmadığı zamanlarda. O yüzden bu destek seviyesi 850 dolarlardan kuvvet alması benim için önemli. Virtual'da hızlı bir düşüş var. 1 dolar seviyesinden kuvvet alabilir. Bu da son dönemdeki en düşük fiyatı olacak arkadaşlar. O yüzden 1 dolar seviyesi tam olarak 1 dolara düşmez belki ama 1.01 dolarları görebiliriz. Bu da düşüş devam ettiği sürece kan kaybeden kripto paralardan bir tanesi olacak. Çünkü uzun süredir takip ettiği desteğin altına sarktığını görüyoruz. Cardano için de ADA'da gelecek spot ADA ETF'lerinin yaratacağı etki ve Polymarket'te ETF onaylanma ihtimalini %87 olarak gösteriyor. O yüzden Eylül ayı içerisinde Hızlı bir yükseliş görebiliriz. SEC'nin karar için verdiği tarih 26 Ekim 2025. O yüzden Eylül aday için güzel geçebilir haber akışına baktığımız zaman ama grafikte düşüş trendini koruduğunu söyleyebiliriz. Bu haberin etkisini ancak güzel bir yükseliş, direncin üzerine atması ve yaklaşık işte 86 sentlerden sonra yükselişinin doğrulaması gelmesiyle görebiliriz. Onu da o zaman konuşuruz arkadaşlar. Yatırımcı tabii Fed'in faiz indirmesiyle birlikte gelecek yükselişleri beklese de grafiklere baktığımız zaman düşüş trendinin korunduğunu görüyoruz. Bu da yatırımcının hala bekleme modunda olduğunu ve bir sinyal gelene kadar aslında elinin çok da kripto para piyasasına gitmediğini gösteriyor. Ne kadar Nisan ayından beri hem kurumsal hem de bireysel yatırımların hızla arttığını görmüş olsak da şu kısa dönemde biraz hacim düşük. Haber akışına baktığımız zaman olumlu ama grafiklere baktığımız zaman düşüş trendi. Bu uyumsuzluk da gelecek yükseliş için aslında bir alış fırsatı olabilir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.